Şimdi arkadaşlar professional oynanış taktikleri hemen görüyorsunuz. Lan. Aa, tutmuyor.
Ne oldu?
<laughs> Burada biraz sıkıntı varmış.
Hayır, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Oha.
İki. Ben gene ikincide geçiyordum. Hadi üç.
Space çalışmıyor burada bak.
Ya demek neymiş? Konuşmadan önce. Ortalığı birbirine kattı.
Çok ince bir çizgisi var onun ya.
Ton nasıl soktu seni ağzına, iğrenç.
Şeyi diyorum ya, kolunu ağzına sokuyorlar.
İğrenç.
Şunu çekemiyor muyum ya? Şunu çeksem. Aa bak bunu çekemiyoruz. Bunu çekebilsek bitiyor aslında oyun. Aa bunu devireyim ben.
Hı?
Şunu devirsem, ses yapsam. Yapamadım.
Orayı kanka böyle zikzak yapa yapa geçeceksin. Başka yolu yok. Gerçi ben canımın kurtuluşu yok. Aynen öyle. Zikzak zikzak. Ha, geç şimdi. Yemeğe dalınca geç o.
Lan!
Ne oldu? Sektirdi seni. Uy.
Nereden aldı beni öyle?
Ay, içim bir tuhaf oldu.
Aa şey, peyniri tuttum. Peynirle beraber gittim adama. Vay arkadaş. Şunun altındakini çekeyim de düşsün yere. Ya Allah'ım öyle bir hapur hapur yiyorlar ki var ya, çıldırırsın. Geçtim. Geçtim abla, geçmiş olsun.
otuz ikinci denememizin sonunda geçtim. Ellerini semaya kaldırdım.
Burada aşağı düşecektim valla.
En kötü bölümde bana verdin. Diğer kolay bölümleri ben oynasaydım geçerdim.
Aynen aynen.
Diğerlerinde ne var? Beş yumruk anahtar.
Burada biraz tırmanma, biraz professionallık istiyor.
Benim zaten yüksek korkum var. Ay bir de oraya mı? Değil abi. Şey atlayacaksın tepsiye.
Ya kardeşim.
Hadi hadi atla. Ya ne yapıyorsun?
Oha! Gördün mü nasıl zıplattı geriye? Ben bir şey yapmadım ki, bıraktım orada. Kendi attı aşağı beni. Bak. Burada bug var bu arada.
Öyle.
Hapur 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 hapur.
Hayır bunlar zaten yiyorlar. Bir de bizi niye yiyorlar aslında onu anlamadım.
Buradan böyle değil. Demek ki bunların içlerine gireceğiz. Nereden? Sağ sol.
Sola git.
Lan. Lan.
Abi sizin yemeğiniz var zaten.
Oğlum siz niye böyle hayvanlaştınız böyle?
Keşke takla atlasaydım.
Burada yine mi bir şey var?
Yapmasam mı?
<gasps> Bunlar da beni yiyecekler. Şu şeyin üstünden kesin var ya.
Geliyor geliyor geliyor.
Lan yürü git manyağa bak. Oha. Dur oğlum, sakin ol. <laughs>
Sanki yemek yemiyorlarmış gibi davranmak.
Direkt bu yukarıdan gideceğiz anlaşılan. Tutmuyor. Çıkmadı.
Neyse masanın altına git, görmesin.
Aa, onun altı şey zannediyorum, değilmiş. Bak buradan çıkacağız. Yanındaki küçük kutudan. Gördüm orayı, şimdi gördüm ama. Tamam kardeşim, gel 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 gel. Hadi çözdük çözdük çözdük. Bitti bu iş.
O, o sosisi nasıl ağzına sokuyor? Sosis mi sucuk mu yiyorlarsa.
Lan kırdım ama orayı.
Niye çıkamadım? Atlat onu ya. Bunu atlatarak geç.
Bakalım nasıl atlatacağız onu.
Yukarı çık sonra. Geç tepesinden ya.
Aa,
Koş koş koş.
Aynen kankam. Yakaladın şu an. Uf. Bir şey geliyor.
Kaç kaç.
<laughs> Aynada gördün mü?
Nasıl geldi o? Nasıl da geldi?
Burada ne yapacağız?
Onun, çık çık onun geldiği asansöre.
Yok, sağ tarafta bir şey vardı.
Asansöre bineceksin asansöre. Geldi.
Asansöre binmeyeceğiz bence ya.
Başka yol yok ki.
Şimdi buradan çıkamıyoruz.
Kapattı mı kapıyı? Bence o arkası dönükken kaçıp asansöre binecekti.
Abi aşağıdan geçiş mi var acaba şuradan? Yok. Bunun üstüne çıkmak için bir şey lazım bana o zaman. Burada ne var? Çık, çık. Şunu. Sen değil sen. Sen değil kardeşim sen ya.
Bence öyle yapacaktık.
Ne?
Geldi ya kadın.
E tamam da şu an ölmem lazım o zaman yani öyle bir hatalı bir şey yapmış olsaydık. Boşuna niye kalayım burada? Ya da ses yapacağım.
Aa, şunu aynaya at. Aynaya at. Yol açtı.
E
Tırman yukarı o demirlerden. Tırmanmıyor mu?
nereye gidiyorsun?
Girmediğimiz delik şey.
Vallahi billahi ya. Ay bu ne yapıyor?
Hayırlısı.
Sakın düşme. Relax.
Ama bence düşeceksin zaten.
Şurada galiba artık. Bırakmam mı lazım kendimi? Yukarıda bir şey yok. Tamam şurada save aldım galiba. E tamam şu asansöre bineceğim.
İçimden bir ses sanki gitgide daha kötüsüne yaklaşıyorsun.
Şuradan geçebiliyor muyum? Ay Allah'ım bu ne?
Ana Allah çocuğu al. Uyandı.
Buradan bir şey yapamıyorum. Ha, tırmanacağım mı? Galiba. Buna bir şey yapmayacağım herhalde ya. Ya da şunu mu çekeceğim?
Çeksene. Çekiyor mu?
Tutup bunu bunu atayım mı? Bunu kovayı tutmuyor ya.
Tamam, çekmeyeceksin.
Tamam, bununla bir şeyimiz yok ya. O şeyi kurtardık biz herhalde. Gerçi kurtarmadık, yine attık oraya da.
Hmm.
Neyse o kadar olur. Şunu da yakalım. Ha şuradan çık. Mükemmel. Bu kadar mıydı? Allah'ım sağda bir şey bir şey yiyor ya.
Büyük tırmanış.
Lan!
Koş Umut. Hiç ardına bakma.
Hayvan oğlu hayvana bak. Hii! Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Oo, oo.
Bakmadan.
Amanın.
Hiç durmaman lazım bence. Hiç durmaman lazım.
Aa bunlar hiç şeymiş ya. Ezdiler lan. Ama tırmanma yeri var ya dedim.
Durmaman lazım.
Bak yine başladı.
Dümdüz.
Yok şöyle yapman lazım.
Hayır, kızmıyorum, kızmıyorum.
Yok böyle yapman lazım.
Dümdüz gidecektin ama yani.
Ey Allah'ım yarabbim ya.
Dümdüz gitmen gerekiyor.
Selamünaleyküm. Işık yakayım. Çap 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 geliyorlar ya. <laughs> Lan oğlum beni bırakın lan bak. Çok pis. Belalıyım diyorum bak. Amanın amanın. Abla bak bak bu yıkarak geliyorlar. Amanın. Aa aşağı kaç. Aşağı. Niye basmadı gitmedi?
Koskoca yol varken gittin gerçekten orayı mı zorladın?
Vallahi S tuşu çalışmadı ya.
Tabii tabii. Bende de çalışmadı kardeşim. Duydunuz, S tuşu çalışmıyormuş.
<laughs> Tuş bozuk.
Bana da bağırıyordu S'ye bas, T'ye bas.
Kol, kol bozuk.
İnsan panikle neye basacağını şaşırıyor işte. Koş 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 koş, bacaklarını kesecekler Umut. Ben geriliyor ya.
Bunlara ne olmuş ya? Kafayı yemişler kardeşim. Etmet yağıyor üzerime ya.
Aşağı aşağı.
Bak burada yavaşlıyor orada bir farkındaysan. Niye öyle yapıyor anlamadım. Burada kesin bir şeyin üzerine çıkmayacağım. Tamam.
Atla atla. Durduğun an yakalarlar. Burası hep koşu. Koş öyle düşün. Depar.
Vaa, beni bırakın.
Depar depar depar. Atlayacaksın şimdi. Tek hakkı bu. Ah
Huh! Allah'ım Allah'ım. Bu kadar heyecan var ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum bak.
Atlayamadınız.
Oğlum bak akıllı olun. Aklınızı alır.
Yalnız yakalarlarsa bizi kesecekler kesin.
Belalıyım diyorum ya. Yalnız şu an var ya, patron odasına geldik herhalde. Aa dur dur. Geri git geri git. Aa, kapandı.
Geri girmiyor.
Kaydolmuştur inşallah.
Ee, biz gene mi ölüyoruz?
Allah'ım gene ölüyoruz ya.
Buluruz şimdi ileride bir fare mağara. Çocuk mucuk bir şey buluruz.
Şunları kırsam.
Yalnız var ya, bütün ortalığı ayağa kaldırdık.
Neyse ses yapmayacağım. Onları şimdi kırardım da. Aa bak arkadaki gözüken şeyin içindeyiz biz galiba.
O değil de o kadar onlardan kaçtık. Açlıktan öleceğiz.
Bu kadar kaçmaya ben bile acıktım şu an ya. Ha.
Sosis mi o?
Sosis var. Abi bu adamların yaptığı sosis de yenmez ki ya.
Kanka çürümüş et yemekten iyidir, boş ver.
What?
Biz var ya insan değiliz ya.
Abi vallahi insan değiliz.
Biz it köpeğiz, bizi yesinler.
Biz bunu niye kurtarıyoruz ya?
Çocuğu yedi sosis dururken. Bu nasıl bir oyun ya?
<gasps>
Gerçi ne yedik? Onu yesene.
Yukarıdaki üçgen kafalar da kaçtılar, görüyor musun? İnsanlıktan çıkarttılar beni en sonunda ya. Bu ne?
Biz bunları madem yiyoruz niye kurtarıyoruz ya?
Tırmanma şeyi var burada ama.
Saçma geldi bana şu an.
Kurtarmıyor ki hiçbir yerde.
Aha.
Aha.
Bizim ablamızın mı?
Ben biraz sola gideyim. Var mı burada bir şey? Ha şu var.
Bunlar ne işe yarıyor acaba? Çekmeyin bir şey yarıyor.
Save için de olabilir. Puan da olabilir.
Bayıldı ablamız.
Ne yapacağız burada? Şuraya bir şey atacağım.
Ablamızı rahatsız etmeyelim önce. Gerek var mıydı ablayı rahatsız etmeye?
Açıl lan. Geliyorum.
Gerek var mı?
Tekmeyi koyacağım içeri.
O ablanın bize bir kötülüğü dokundu. The guest area. Tamam. Burayı tamamladık. Soldakini canlı zannettim ama. Camları falan da kırmış.